Sevgili izleyicilerimiz, Beypazarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Yolumuz tarlalara düştü. Neredeyiz?
Başağaç'tayız.
Yanımızda Hidayet Bey var. Burası bir havuç tarlası ama havuç yok. Ben şu an soruyorum. Hidayet abi, havuç nerede?
Havuçları hemen toplayalım. Biz bu havuçları Temmuz ayında diktik toprağa.
Ana, hakikaten çıktı.
İşte bu aylarda da söküyoruz, hasat ediyoruz.
Beypazarı'nın havucu meşhur değil mi?
Beypazarı'nın havucu meşhur. Türkiye genelinin %60'ına falan hitap eder Beypazarı havucu.
Dur bakalım. Ay baya baya çıktı vallahi. Ya çok eğlenceli. Bir tane de ben deneyeyim mi?
Ayağınla bas oraya.
Ayağımla basıyorum buraya.
Bas.
Hah.
Kaldır.
Kalkmıyor.
Bir daha vur.
Hah. Şimdi aha da vallahi birkaç bir şey çıkardım.
Kalktı.
Çıktı. Ana, burada da minnak bir havuç çıktı ya. Cücük havuç. Benim çıkan havuca adam vurdu.
Onlara biz çıtır diyoruz.
Heh.
Havucu normalde 3 boya ayırıyoruz. İri olanlara iri diyoruz. Şöylelere iri diyoruz.
Doğal olarak.
Sizin elinizdekilere çıtır diyoruz. Bir de orta boylar var. Onlara da normal havuç diyoruz. 3 boya ayırıyoruz tezgahta.
Bunun adı çıtır mı?
Evet, onun adı çıtır.
Gördüğünüz gibi attım ve çıtırı buldum. Cücük diyorum ben.
En lezzetli olanı da o zaten.
Öyle mi?
Aha.
Gerçekten Beypazarı'nın toprakları havuç için o kadar bereketli ki. Tırmıkla vurduğunuz zaman bir yerden 10 tane falan çıkıyor havuç. Müthiş bir şey bu. Topraklar verimli olunca böyle oluyor demek ki. Peki ne kadar zamanda alıyoruz hasadı dedik? Temmuz ayından.
Temmuz ayında dikiyoruz.
Ha.
Bu aylarda söküyoruz.
Şimdi bunu bu şekilde topluyorsunuz tarladan.
Evet.
Böyle bu halde gitmez. Bir aşaması daha vardır.
Tabii tabii.
Ne yapılıyor bundan sonra?
Şimdi buradan bizim şevek deriz biz bunlara. Şevek ismi veririz biz Beypazarı'nda şevek derler. Yıkama. Normalde havuç yıkama ama burada şevek derler.
Ha, havuç yıkamaya şevek diyorsun.
He, evet, oraya götürülüyor. Orada bayanlar var. İşte onlar paketleme yapıyorlar. Boylama yapıyorlar. Biraz önce bahsetmiştim işte çıtırını, irisini, ortasını ayırıyorlar.
Ha, boylarına göre ayrılıyor.
Oradan da pazarlara sizlere sunuyoruz.
Pancar da çıkıyor aynı zamanda burada değil mi?
Evet, kırmızı pancar da çıkıyor.
Kırmızı pancar da çıkıyor.
Evet, aynen.
Biz birazdan kırmızı pancarların hanımlar tarafından temizlenip paketlendiği, boylanıp yere gideceğiz.
Boylanıp.
Sizi oraya götüreceğiz. Böyle bir tarlamızı sizinle paylaşalım istedik. İşte dalından toplanıyor. Bakalım bu tür havuç gibi, patates gibi, pancar gibi böyle toprağın altından toplanan sebzeler acaba nasıl satışa sunuluyor? Gelin beraber bir bakalım.
Sevgili izleyicilerimiz, şimdi havuç tarlasından geldik biliyorsunuz ve pancar ve havuçların yıkandığı yerdeyiz. Neydi buranın adı?
Şevek.
Şevek. Buraya şevek deniyor değil mi?
Evet.
Yıkama işleminin yapıldığı bu işlemin tamamına şevek deniyor. Biz şeveğe geldik şimdi. İsim neydi bu arada?
Fatma.
Fatma ablacığım kolay gelsin.
Karakaş.
Fatma Karakaş.
Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor, böyle yoğun çalıştığınız bir zamana denk geldik biz.
Evet.
Tam mevsimi değil mi artık bunun?
Evet, mevsimi. Hı hı.
Şeveğin tam mevsimi.
Tam mevsimi.
Peki neler yapıyorsun? Saat kaçta başlıyor, iş kaçta bitiyor? Burada neler yapılıyor? Bana bir burayı anlatsana.
Şu an Ramazan olduğu için 5.30'da evden çıkıyoruz.
Hı.
İşte 6'da iş başı. 2'ye kadar devam ediyorum ben.
Hı hı.
Pancar yapıyorum. Havuç yapıyorum. Bunlar üretiliyor.
Bunlar.
Yapıyorum. Şu an mevsimi bunlar.
Şimdi pancarın iyisini kötüsünü nasıl anlıyoruz bir de? Mesela bak bu sert.
Evet. Bu iyi.
Gayet orta boy. Ha, bunlar iyi olanlar değil mi?
Evet, iyi olanlar
Bak mesela bir tane iyi göstereyim şurada, daha düzgün duruyor. Bu semsert.
daha düzgün ve kırmızı, bak çok güzel.
Evet, kırmızı kırmızı.
Pancarlarımız güzel ayırıyor zaten.
Ben mesela pancara hiç hakim birisi değilim. Çok anlamam pancardan.
Hakim olmalısın aslında. Salatada da çok güzel.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Hı.
İnanılmaz da faydalı.
Kan yapıcı özelliği de olabildiğini düşünüyorum ben. Çünkü kıpkırmızı. Bizim memleketimizde çok tüketiliyor bu.
Biliyorum biliyorum, evet doğru söylüyorsun.
Ben Bartınlıyım kendim.
Senin tabii böyle gözler çipil çipil sağlıklı sağlıklı belli, yiyorsun sen pancarları.
Yiyoruz.
Yaş kaç?
Yiyoruz. Yaş 42.
Maşallah ne güzel. Çoluk çocuk var mı?
Var, iki tane oğlum var.
Ay Allah bağışlasın. Selam yolla bak buradan oğlanlara. Belki izlerler seni.
Ha. Oğlum selam söylüyorum sana.
Ankara'ya değil mi?
Evet, Ankara'ya.
Çalışıyor orada.
Çalışıyor.
Kaç yaşlarındalar bu arada?
27 yaşında.
Diğeri?
26 yaşında.
Aa, bir gün, bir sene arayla.
Evet.
Sonra durdun. İyi yapmışsın.
Evet, durduk.
İki tane yeter zaten.
Aha.
Kocanı seviyor musun?
Ha, çok seviyorum.
Aa, ne güzel. Direkt işte duymak istediğim cümleler.
Ha, evet, biz şimdi havuç da kan yapar ayrıca. Daha güzel. Hem koronaya iyi.
<laughs> Mevzuyu değiştir diyorsun.
<laughs> Yo, işimiz bu olduğu için.
Havucun kan yaptığını da. Doğru diyor. Ama ne olmuş canım, kocan da bekler. Ona da selam yolla diyecektim. Kötülüğünden sormadım canım.
Yo, o şimdi burada değil zaten.
Nerede?
İzler mi bizi bilmiyorum. O dış devletlerde, Iraklarda.
Aa, öyle mi?
Ha?
Çalışmaya mı gitti?
Onun için çalışmaya gitti.
Ay hasretlik var. İzler tabii canım.
Daha yeni gitti.
Ha, ne kadar oldu gideli?
2 ay kadar işte.
Ha, daha çok yeni. İlk kez mi ayrı kaldınız böyle?
Ha, ilk kez.
Vay be, Allah kavuştursun. İsmi ne?
Bahattin.
Bahattin.
Selam yolluyoruz Türkiye'den.
Bahattin seni çok seviyor karıcığım. Çok özlemiş seni Bahattin.
Eyvah, konumuzu aşıyoruz galiba.
Öpüyor seni. Ah. Kız bir şey olmaz. Bunlar sevaptır. Sevmek sevaptır. Ne güzel.
Evet, evet.
Kocanı seviyorsun da. Vallahi hasretinden yandı gönlün. Bu yaralı mı?
Evet, onu at sen. O direkt zaten çöp.
Aha bak yaralı buldum. Bir tane yaralı buldum. <gasps> İçi yanmış gördüğünüz gibi. Bu çok yaralı.
Ha.
Atıyorum. Hah. O zaman sana bir türkü söyleyeyim ben.
Söyle bakayım, hadi söyle.
Tamam bak sesim yanıktır ha. Dayanamayabilirsin.
<laughs> Dayanırım, dayanırım, dayanıklıyımdır.
Kırmızı gül demet demet, kırmızı Kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Duygusuz Fatma.
Niye? Neden duygusal?
Hiç duygulanmadı kız. <laughs>
<laughs> Duygular tükendi galiba. <laughs> Belirli bir yaştan sonra. <laughs>
Kocan diyorum, hasret diyorum. Şimdi bir ne yapacağız mı?
Ay, ne yapacağız? Ağlayacağız mı? Hı?
Ne yapacağız mı?
Ne yapacağız? Ağlayacak mıyız yani?
Ağlayacak. Yok canım, ağlama. Niye ağlayacaksın ayol?
Ne yapacağım ben şimdi?
Hiçbir şey değil.
Çalışıyorum.
Kadın haklı yani. Bu kadar gerçek bir kadın ben duygulandıramadım. Olmadı, beceremedim.
<laughs> Gerçekten ben çok <laughs> yani gerçekçiyimdir.
Gerçekçisin. Ne burcusun sen?
Öyle çok şeyim yoktur. Bilmiyorum ki ben Nisan doğumluyum, 15.
İnsan Koç burcu. Aa, tamam, koç kadını.
Gerçekçiyimdir yani.
Koç kadını. Onu öyle kolay kolay duygulandıramazsın. <laughs> Güzel, süper. O zaman Fatmacığım ben seni daha fazla oyalamayayım.
Tamam canım.
Tamam. Var mı benden bir isteğin?
Yok canım benim. Hiç isteğim yok.
Tamam.
Canının sağlığı.
Çok teşekkür ederim. Şimdi biz buradayız efendim. Şaka bir yana hem muhabbet edelim dedik Fatma'yla. Hem de şu pancarlarımızın gördüğü işlem neydi buranın adı?
Şebek.
Ha, şevek işlemini anlatacağız. Bir de şimdi yan tarafta havuçlarımız var. Bir de havuçların oraya doğru gidelim. Fatma'yı pancarlarıyla baş başa bırakalım. Evet. Bakalım orada nasıl bir hikaye var. Hadi. Hadi kolay gelsin Fatma.
Sağ ol canım benim.
Tutma beni hadi. Sevgili izleyiciler, yani böyle havucu görünce böyle bir davşan gibi mutlu oldum. Ne alaka diyeceksiniz ama böyle insanın turuncu turuncu içine keyif veriyor. Hatice ablam da havuçların başında. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hatice abla ne kadar çalışıyorsun günde? Yani kaçta başlıyor?
8 saat.
8 saat.
Şimdi Ramazan olduğu için 6'da başlıyoruz, 2'de bırakıyoruz.
Hı hı. Normal günde nasıl oluyor?
Normal günde 8'de başlıyoruz, akşam 5'te bırakıyoruz.
Hı hı. Akşam 5'te paydos ediyorsunuz.
Evet.
Yorucu bir iş değil mi? Biraz yoğun oluyor yani.
Evet.
Yoğun geçiyor. Sen buralı mısın?
Buralıyım.
Evlisin. Çoluk çocuk var mı?
Evliyim. 2 tane, bir kız bir oğlum var.
Aa, Allah bağışlasın. Ne güzel. Ne kadardır bu işi yapıyorsun peki?
35 senedir.
Gerçekten mi? Bir ömür.
Evet.
35 yıl. Ay maşallah. Seviyor musun işini?
Seviyorum. Sevmesem 35 senedir yapmazdım herhalde.
Çekmezdin değil mi? Eşin ne iş yapıyor bu arada?
Beraber.
Birlikte yapıyorsunuz.
Evet.
Buradasınız. Harika. Peki çoluk çocuk büyüdü mü?
Büyüdü. Kızımdan 2 tane torunum var.
Hey Allah bağışlasın, ne güzel. Buradan selam söyleyelim biz de onlara. Seni daha fazla oyalamayalım. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olasın.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Efendim şevek kısmını da gösterdik size gördüğünüz gibi. Soframıza kadar gelen ürünlerin, mahsullerin nasıl yetiştiğini ki Beypazarı havuç konusunda özellikle %60 çok ciddi bir oran. Burada harala gürele sürekli bir memlekete hizmet var. Bunu paylaşmak istedik sizlerle. Bakalım şimdi Beypazarı'nda yolumuz nerelere düşecek?